E, bu kadar güzel yapamam ya.
Gerçek bu arada.
Yani şov şov yapmıyorum ya.
Asla şov değil.
Bu karımın canı sufle çekmiş. <clears throat> Mecbur yapacağız. üç yumurta. Yarım bardak un. Yarım su bardağı şeker. İçine düşürmeden yapamıyorum ya. üç dakikalık tatlının yirmi beşinci dakikasındayım. Şekeri döktüm. Bir daha devam. Unu döktüm. Tava. İçinde tereyağı ve çikolata eriteceğim. seksen gram. Tarif <clears throat> üç kişilik. yüz yirmi gram da çikolata. Göz hakkı. Tereyağı ve çikolata eriyor. Fırına ayarlayacağım. iki yüz yirmi derece sekiz buçuk dakika pişecek. Pişme süresi fırının cinsine, cibiliyetine göre değişir. Ona göre ayarlayın. Altını üstünü her tarafını açın fırın. Bizimkinde fan yokmuş. Fansız fırın bizimkisi sekiz buçuk dakika pişiyor. Dipnot. Sütlü çikolatayla güzel olmuyor. Bitter çikolatayla daha güzel oluyor. Kazma gibi de bunu almışım. Küçüğünü almamışım elime. Heh. Sufle kaplarını alın. İçini çok minik yağlayın. Yapışmasın diye. Ayçiçek yağı. Ananın. Neyse zımbırtı bu. Böyle her yerine yedirin. Şu iyi bir pişecek. Evet, şimdi tadım vakti. Görüntü geliyor. Evet.
Çekme.
<laughs> Az bir şey çekeceğim ben.
Hayır ya.
Neyse o yiyemedi.
Bağırma.
Ben yiyeyim şimdi. Abi bu ne ya? Bu kadar güzel yapamam ya.
Gerçek bu arada.
Yani şov şov yapmıyorum ya.
Asla şov değil.
Bu, bu ne abi?